Daha yirmi dört saat geçmeden verdiğim dilekçe geri döndü.
Rıza Baba sağ olsun. Bir telefonla baktı.
Amirlerin birinden kaçmaya çalışırken diğerine ebelendik.
Ee, zaten kötü bir karardı.
Murat, keyfimden almadım ben o kararı. Bu yeni amirden sonra nasıl beraber çalışacağız ki? Adamın ne dediğini duymadın mı? Karı kocanın aynı ekipte ne işi varmış?
Ne dediği hiç fark etmez. Asıl istediği başka. Hesapta biz gideceğiz, yerine kendi tanıdığı memurları getirecek. Yok ya, ağzının içine bakan, sözünden çıkmayan adamlar. Serdar'ın derdi ekibi dağıtmak.
Ne yapacağız peki?
Sıkacağız dişimizi. Rıza Baba bekleyin diyorsa bekleyeceğiz. Hem doğru söylüyor. O gider gitmez bir anda dağılırsak olmaz.
Hepsi güzeldi. Beklemek sinir bozucu Murat.
Biliyorum. Ama başka çaremiz de yok. Şimdilik en iyisi bunu kaldırmak.
Tam evden çıkacağım, Suat tutuşturdu bunları elime. Rıza babaya gönder dedi. Ben de kendim getireyim dedim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın Hüsnü. Çok yedik ya. Artık sahaya çıktığım da yok. Otur otur göbek yapmasak var ya.
Özlediysen bir akşam devriyeye gel Rıza baba.
<laughs> Boş ver. E, sizden ne haber?
Hı. Bildiğin gibi Rıza baba. Sıkıcı, tatsız. Yokluğuna alışamadık hala.
Artık alışsanız iyi olur. Bak bana, makamım jilet gibi. Kapıda odacım hazır bekliyor. Bütün memurlar ağzımın içine bakıyor. Sizin gibi geyik meraklısı da değiller. Beş dedin mi mesai bitiyor. <laughs> Ah, daha ne isterim ben?
Eh, affedersin Rıza baba. Aylin arıyor da.
Bak bak.
Alo. Ha, cinayet mi? Haberim var. Balistik sonucu çıksın, ondan sonra bakacağız. Adli tıpla konuştunuz mu? Ha, tamam. Ben toplantıya yetişirim. Tamam. Cinayet vardır Rıza baba.
Duydum, duydum. Hadi git bak işine hadi. Ya, ekibe de selam söyle.
Baş üstüne Rıza baba. Biz yine uğrarız Rıza baba.
Tamam, hadi güle güle.
Ne demek kadın bir şey bilmiyor? Sıkıştırmadınız mı şöyle adam akıllı?
Zaten şu an aşağıda ifadesi alınıyor. Zorlamaya gerek görmedik.
Kadının bir şey bildiğini zannetmiyoruz.
Peki şimdi ne yapacaksınız?
Birkan'ın bağlantıları üstünden yürüyeceğiz. Biraz daha vakit lazım.
Benim o kadar sabrım yok. Olmadı verelim cinayet büroya, onlar baksın.
Amirim, daha iş bize geleli yirmi dört saat olmadı.
Ee ne olmuş yani?
Yani daha erken. Daha bu iş bitmedi.
Benim için bitti Hüsnü. Vaktiniz vardı, kullanamadınız.
Amirim, Mesut abiler Seyfi adında birini getirdiler.
O kimmiş?
Maktulün uyuşturucu işindeki ortağı.
İfadesi çok işimize yarayabilir amirim.
Durduk yere işi uzatıyorsunuz. Neyse, ben sorguya iniyorum. Hüsnü Melek siz devriyeye. Zeynep benimle gel.
Yurdun adresini Hüsnü abiden aldım. Zeynep'le yoldayız.
Tamam, orada görüşürüz.
Abi adamın yurda gittiğinden emin miyiz?
Başka nerede olsun? Oğlu için işlemediği suç kalmamış. Gideceği tek yer orası.
Serdar Amir'e kim haber verecek?
Aylin'i ara, o söylesin.
Bana haber vermek yeni mi akıllarına geliyor? Bu kadar lakaytlık olmaz ki canım.
Onların da yeni haberi olmuş amirim. İlk iş sizi...
Neyse, neyse. Aşağıya ara. Bana bir araba ayarlasınlar. Çabuk ol.
Anlaşıldı.
Bir de şikayet ediyordun. Şu rahata bak yahu. Böyle konfor bende bile yok. İyi oldu Rıza. Öyle suratını asıp bakma yüzüme. Doya doya torun seversin artık birader. Fena mı?
Ya öyle müdürüm, öyle.
Hem işler de gayet güzel yürüyor.
Yürümeyeceğinden şüphem hiç olmadı. Bizimkiler o rozetin hakkını bensiz de verirler müdürüm.
Müdürüm.
Gel Hüsnü gel. Ben de kalkıyordum zaten. Gene uğrarım Rıza.
Tabii müdürüm. Beklerim.
Alış artık alış. Asma suratını. Görüşürüz.
Güle güle müdürüm.
Gelenin gidenin eksik olmuyor ha Rıza Baba.
Eksik olmasınlar. Sizden ne haber? Otur.
Bir cinayet vardı elimizde.
Evet.
Adamı yakaladık.
Heh, duydum. Temiz bitirmişsiniz ha. Elinize sağlık.
Daha bitmedi Rıza Baba. Birazdan biter.
Dedim hazır güneş de açmış. Alayım karımı.
İyi yapmışsın. Akşam devriyen var mı?
Oo, olmaz mı? Bu ara hep üst üste.
Yapma ya. Yeni amir çok mu zorluyor?
Ha, eskisinde çok rahattım ya.
Oh olsun. Sen miydin babamdan şikayet eden? Gelen gideni aratır Ali Bey.
Deli misin kızım? Keşke Rıza Baba yine başımızda olsa. Ben yedi yirmi dört çalışmaya razıyım o zaman.
Aa, babamın arabası değil mi şu?
Hakikaten o ne işi var ki burada? Hayırdır inşallah.
Ha.
Vay be.
Hadi bakalım Efe.
Bizsiz aile saadet ha?
Siz nereden çıktınız çocuklar?
Baskına geldik anne, baskına.
İyi, iyi yaptınız, iyi yaptınız.
Oğlum.
İyi, iyi. Heh, akşama bir yere ayrılmayın, balık var.
Oo.
Hem de kilo kilo. Ekibi de mi çağırsak Rıza?
İyi fikir Ayla. Ali, arasana bizimkileri.
Arayayım arayayım baba dur.
<laughs>
Annem.
Canım.
Dedeyle gezmeye mi çıktınız siz? Ay.
Bundan sonra böyle. Havalar ısınsın. Torunumla balık tutmaya gideceğiz.
Bu yaşta.
Ha ne varmış yaşında? Onun tuttuğu balıkları yeriz bundan sonra.
Alo Murat.
Oturun demedim kimseye. Yarın akşam valiliğin bir organizasyonu var. Amirlerle müdürler davetli. İki kişi götürme hakkım var. Kim gelir?
Ee, şey, Zeynep'le benim çocuk durumumuz var. Malum.
Ya evet.
Ben devreye gidiyorum. Hadi afiyet olsun size.
Ee, kimse gönüllü değil mi?
Ee, benim de nöbetim var amirim.
Zaten rütbelilere verilen bir yemek. Davetli değildin. O halde Melek Komiser ve istekli olmasa da Hüsnü Komiser. Beraber gidiyoruz. Yarın akşama yapın hazırlığınızı.
Sıkma canını.
Bunun için sıkmam, merak etme.
İhale bize kaldı abi ya.
Ne yapalım kızım? Emir yüksek yerde.
O yüksek yer neresi bir bulsam. Başımıza ne geliyorsa o yerler yüzünden geliyor ya.
Çocuk iyi fikirmiş ya. Keşke önce benim aklıma gelseydi. Son dakika Şirin hastalandı falan desem.
Şşş. Beni yalnız bırakma, bozuşuruz ha. Geleceksin tamam mı? Ne olur. Söz ver.
Tamam abi, tamam. Söz.
Yani anlayacağım
Hiç değişmedi yani baba.
Eski mumla arar olduk.
Ben bu kadarını tahmin etmiyordum Zeynep'ciğim. Kolay gelsin, ne diyeyim? Zor işiniz.
Babam anlattı. Ekipten ayrılıyormuşsun neredeyse.
Öyleydi evet. Vazgeçtik sonra.
Kocasından ayrı kalamadı tabii Pınar'cığım.
Aman Zeynep'ciğim, bu kadar güzel insan bir araya kolay kolay gelmez. Rıza gitti diye siz dağılmayın. Sonra üzülürsünüz.
Dağıldıkları falan yok Ayla. Ekip aslan gibi sapasağlam duruyor yerinde.
Heh, bak buraya çiz.
Ya biraz daha balık yeseydiniz, niye yemiyorsunuz? Daha tonla var içeride.
Babacığım çok doyduk, sağ olasın. Bir gün bize de bekleriz.
İnşallah, inşallah. Bundan sonra emekli gibi bir şeyim zaten.
<laughs>
Vaktimiz bol. Değil mi Ayla?
Pardon, efendim Aylin.
Galiba bu iş bir tek bana yaradı. Artık saat altı dediniz mi Rıza evde.
Oh, biz neyin derdindeyiz?
Tamam Aylin, çıkıyoruz şimdi. Murat, ihbar var.
Ya oturuyorduk ne güzel.
Evet ya, oturuyorduk.
Kerataya bak sen.
Yatma vakti geldi Ömer Bey, hadi.
Biz Ali ile çıkalım Rıza Baba.
Bakın işinize evlat, hadi.
Hadi Ömerciğim.
Dikkat edin kendinize, tamam mı?
Merak etme baba. Hadi iyi akşamlar.
Hadi.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Hadi güle güle.
Her şey için sağ olun. Hadi oğlum. Hadi gel.